Buralar şu an düzeldi. Yeni yeni yapmaya başladı işte.
Evet, burası e, Van Kalesi.
Video aldı. Heh.
Ha, video alıyorum. Esat Van Kalesi'ni gez.
Ama güzel bak lambalarımız ne güzeldir. Yan bak. İleriki lambalar var ya parlıyor.
Ha evet. Şey.
Dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor değil mi?
Oraya yılan gibi.
Yılan gibi, evet. Burası e, Urartulardan kalma Tuşba Kalesi'nin daha sonra üzerine hangi imparatorluk geldiyse eklediği büyük bir kale. Bazıları restore edilmiş ama hiç de kalenin şeyine uygun olmayan taşlarla, galiba betonla mı şey yapılmış, ne yapılmış öyle? Ha? E söylesene. Niye susuyorsun?
Şey Van Gölü'nü çektirecek. Bak yeşil manzarası var ya.
Evet, Van Gölü, evet. Uzaktan da Van Gölü gözüküyor turkuaz renginde. Van Denizi ya da ufuk görüm
Şurada, şurada kalenin eski du e, şey duvarı.
neyi?
Çevre duvarı bu.
Çevre duvarı, kale, kalenin ihata duvarı.
Aha. Şehir merkezi içerideydi ya eski.
Hı hı.
İşte burada duvarlar, kalenin duvarı.
Orası yani. Evet. Geride Van. Van uzanıyor. Şu arkadaki dağın ismi ne?
Erek Dağı.
Erek Dağı. Yeni Van oraya kuruluyormuş bu arada.
Ben de Baba Dağı'yım.
<laughs> Evet, burası İshak Paşa Camii. Van Kalesi'nin eteğinde.
Saf Hüsrev.
Hüsrev Paşa, pardon. Unuttum. İşte kaleden kalıntılar, dış kale.
İşte yani.
Dış kale.
Burada restore falan var. Bak orada çok güzel restorası falan.
Restorasyon yapılıyor değil mi?
Aha. Şu minare şeklindeki şeyler de bunların bir zamanlarki şey kulesi mi savaş, hani bu haber verme var ya, gözetleme dediğin gibi.
Gözetleme kulesi. Gözetleme kulesi olabilir.
Gözetleme kulesi falan var.
Kayanın rengine uygun taşlarla şey yapılmış. Kamuflaj kale.
Restorasyon.
İlginç.
O tekrar şey ev var orada.
Ha.
Yani şey var.
Şey yaparız, yürüyerek yaklaşırız. Evet, burası Van Kalesi'nin eteği. Şu karşıda hemen kayanın döşünde kalenin yazıtı yer almakta. Ki acaba o, o- orası okunabilmiş mi, çözülebilmiş mi? Büyük ihtimalle Urartu yazısı olabilir. Burada zamanında camiymiş herhalde. Minaresinden anlaşılıyor. Şimdi harabeye dönmüş, dönmüş durumda. Acaba Timur mu yıktı, Cengiz Han mı yıktı? Belli değil.
Aa.
Karşı taraf Edremit Tokileri yukarıda var ya.
Edremit Tokiler. Ha.
Burada Kebanlı Tokileri.
Aha.
Burada Tokiler var da onları bir paranın üstüne çıkalım. Erek Dağı'nın tam dibinde bize taraf
Hmm.
şey var. Orada baya bir Toki yapımı falan var.
Evet. Evet, burası kamerayı alıyorum. Şey, bir kaynak suyu gerçekten çok leziz ve soğuk. Güzel bir bahçe var. Arkasından dolanarak kaleye çıkacağız. Evet. Burası Van Kalesi'nin olduğu yer. İnsanlar burada piknik miknik de yapıyor. Evet, şimdi fotoğraf mı?
He, fotoğraf.
Şimdi kaleye çıkıyoruz.
Yani bu sulara doğru çekmiyor. Bu sular da eskidir ha.
Ha, çok güzel, evet. Bunları. Yeşil bir alan. Aslında burası iyi bir şey yapılsa, düzenlense mesire alanı olabilir burası.
Bak buraya bak hele. Sana gel gel. Tarafa bak.
Evet, hep şey, tarihi kalıntılar bunlar. Evet. Burada şey mi var? Kanal mı var?
Buradayım ha.
Evet, buradan kaleye çıkacağız şimdi. Merdiven gibi bir yer. Ve ne demezsin. Havlu da uzatayım mı? <laughs> Evet, burası, bu derenin ismi ne?
Valla derenin ismi Kara Deresi değilsin.
Kale Deresi diye uyduralım diyorsun. Van Kalesi formatın, Van evi formatında bir şey de yapılmış.
Van evleri. Kerpiçten toprak.
He. Evet, klasik Van evi. Bu örneklerinden sadece bir tane kalmış burada.
Bak Van Gölümüz, sporlar. Bak bize bu bütün sporlar yapılıyor ha.
Evet. Hmm.
Van kedimiz. Bak inci kefalimiz bile var ha. İnci kefalimiz de var da.
Evet evet, gördüm gördüm.
<laughs>
Zaten çekiyor şu an. Egzantrik. Kolay gelsin.
Alalım sana. Eyvallah, sağ olasın.
Çok ilginç bir yapı ya, çok orijinal.
Van evinin kapısını görüyorsun.
Hı hı. Aslında yeni evler yapılırken bu formatta e, tamam yine betondan yap ama bu formatta olsun evler. Değil mi?
Kalenin arka tarafına bak şimdi.
Evet. Evet, Van evi. Bir tane kalmış zaten.
Van evleri geçici bir süre ziyarete kapalıdır.
Niçin?
Ver sen çekeyim Van evini karşı.
Tamam. Zaten bir dakika doldu. Şimdi Van Kalesi'ne çıkıyoruz. Çıktıkça, irtifa kazandıkça Van ayaklarımızın altında.
Dehşet ya. Göl diyenlere ibret olsun işte.
Değil mi? Deniz, ufuk gözükmüyor.
Denizdir ya.
Van Denizi.
Ben biraz o videoda ben seni tutayım çekeyim.
Olur, bir dakika dolsun. Tamam, şöyle çek istiyorsan hiç kapatmayalım.
Yok video olur ha, böyle çek bir de.
Ha, videodur, devam et.
Evet, şimdi tarihi Van Kalesi kapısına doğru gidiyoruz. Öyle mi?
Evet, aynen.
Ya arada bana bak, böyle gül cemalin görünsün ha. <laughs> Güzel Van'ımızı da çekelim. Van'ı reklam yapıyorum biliyorsun.
Evet. Benim vesilemle. Oh.
Şuraya bak.
Evet. Buralar hep insan el değmiş belli.
İstersen videoyu kapat, resmi çekelim.
Tamam. Videoyu kapatayım. Evet, kalenin ta tepesindeyiz. Burada çok güzel bir sazlık var. Van Gölü'ne karış bir deltacık oluşturmuş. Gerçekten buradan Van'ın muhteşem bir Van ev, Van evleri aşağıda.
Aşağıda da Van evleri.
Evet, şurada.
Bu tarafta.
Şurada.
Onlar Hüsrev Paşa Camisi'dir.
Bir de burası Hüsrev.
Eski cami minareleri. Van evleri arkadadır. Ha, orada var ya.
Evet.
Mesela Van evleri deyince ben
Evet. Şey, Van çok yeşil bir şehir. Ee, çatılar farklı bir hava katmış şehre. Ayna gibi duruyor sanki.
Van çok büyük bir yer. Kale adeta ortasında. Kalenin etrafında dolanmış bir daire çizmiş gibi şehir.
Tamamıyla çıkmamışız. Şehir merkezini daha tam olarak görmüyoruz.
Aha, görünmüyor değil mi?
Yok.
Şimdi göreceğiz şimdi.
Şu önümüzde bayağı bir şey var.
Hmm.